Şakir Paşa ailesi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle İsmet Hanım'a çok üzülüyorum. İhaneti öğrenince yıkılacak diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Şakir Paşa ailesi dizisi son bölümde şok olduk. Ben zaten sizlere ilk öpücük kısa sürede gelecek demiştim ve öyle de oldu. Aniyesinin ne kadar azgın olduğunu gördük. Bu ihanet kısa sürede ortaya çıkacak. Hem İsmet hem de Cevat yıkılacak. Zaten Cevat dizimizin ilerleyen bölümlerinde Şakir Paşa'yı öldürecek ama bu sahneler hemen gelmeyecek. Şakir Paşa ve Aniyesi kısa süre içerisinde bir kez daha öpüşecekler. Hatta bu öpücük ardından ikili birlikte olacaklar. Artık kaçamak buluşmalar daha da artacak. Şakir Paşa, Cevat'a her sinir olduktan sonra Aniyesiyle birlikte olacak ve Cevat'tan bu şekilde intikam aldığını düşünecek. Fakat sürpriz bir isim bu ihaneti yakalayacak. Aniyesi de çok zor duruma düşecek, artık onun için zor günler başlayacak. İsmet Hanım ise sürpriz bir hamle yapacak ve hepimizi şok edecek. Ayrıca dizimizin yeni sezonunda dizimize iki sürpriz isim daha dahil olacak. Bunlardan birisi Hazal Kaya olurken diğer kişi ise Eda Ece olacak. Yani dizimizin oyuncu kadrosu iyice güçlenecek. Şakir Paşa Ailesi dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.